Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle el açması çıtır bir e, börek yapacağız. Böre, böreğimizin hamuru için e, üç buçuk su bardağı kadar unumuz var. bir buçuk su bardağı ılık sütümüz var. bir tatlı kaşığı tuzumuz var. E, yaklaşık yüz seksen gram kadar tereyağı, e, bir yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımız var. Eritilmiş şöyle. E, iç, iç malzemesi için de biz patatesli börek yapacağız. dört adet patatesi böyle ufak ufak doğradık. Bunları haşlayacağız. bir adet soğanımız var. Yarım demet maydanozumuz var. Ve üzeri için susamımız var. Evet, öncelikle patateslerimizi haşlayacağız. Haşlandıktan sonra soğanımızı kavuracağız ve patatesleri ilave edip harcımızı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, biz soğanlarımızı kavurmak için tenceremizi ocağa bıraktık. İçine yaklaşık iki çay, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledik. Şimdi patateslerimizi kavuralım. Arkasından, pardon, soğanlarımızı kavuracağız. Ardından patateslerimizi ilave edeceğiz. Evet, patates, soğanlarımız kavruldu. Şimdi patateslerimizi ilave edelim. Baharatlarını baharat olarak bir çay kaşığı kadar yedi fırlattık biz. iki çay kaşığı da pul biberi. Şöyle bir tutam kadar da tuz. Şöyle bir kavuralım. Şöyle bir aparatımız var bizim. Bununla patateslerimizi ezeceğiz. Siz isterseniz, sizde yoksa kaşık arkasıyla da ezebilirsiniz. Patatesimiz kavrulduktan sonra maydanozumuzu ilave edeceğiz. Ardından tenceremizin altını söndüreceğiz. Böreğimizi açmaya geçeceğiz.
Karıştırma kabına bir buçuk su bardağı ılık sütümüz vardı, ilave edelim. Tuzumuzu ilave edelim. Unu her zaman dediğimiz gibi kontrollü bir şekilde eklememiz lazım. Bütün unu bir anda boca etmiyoruz. Malzemeleri karıştırdıkça onun hamurun kıvamı ortaya çıkacaktır. Ee, yumuşak bir hamur olacak. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamurumuz olması lazım. Şöyle başta bir kaşıkla karıştırırsanız daha iyi olur. Çünkü ilk aşamada hamurumuz çok sıvık olduğu için ele yapışıyor. Çalışmamızı zorlaştırıyor. O sebepten ilk aşamada kaşık yardımıyla veya bir spatula yardımıyla hamuruzu, hamuru karıştırırsanız daha pratik olur sizin için. Şu an biz hamuru tezgaha alacağız. Şimdi elle yoğurmaya devam edeceğiz. Hamurumuz toparlandı bu şekilde. Ele fazla yapışmayan bir hamur olacak. Şöyle bir beş dakika daha yoğurduktan sonra bezeleri ayıracağız. Şöyle hamurumuzu açalım. dört adet beze yapacağız. Şöyle sanırım eşit olduğu gibi. Evet. Hamurlarımızı şu an şimdi pürüzsüz bir şekilde getirmemiz lazım. Şöyle bir miktar un atalım tezgahımıza. Evet, dördüncü bezemizi açtık. Bu şekilde. Şimdi bunları merdane ile büyüteceğiz.
Evet arkadaşlar, e, yufkamızı şu şekilde açtık. Çok ince bir yufka olmayacak. Tepsi büyüklüğü kadar açtık. Şimdi içine yağımızı süreceğiz. Bütün her tarafını yağlamamız lazım. Bir fırça yardımıyla. Şöyle biraz daha yağ ilave edelim. Bu arada arkadaşlar Halil İbrahim burada. Tanıştırayım, küçük yardımcım. Her videoda ben mutlaka ya elini görmüşsünüz ya kolunu görmüşsünüzdür parça parça. Şu an bütünüyle karşınızda. Evet, böyle yağladık hamurumuzu. Şimdi e, katlamaya geldi sıra. Bu şekilde şuraya da biraz sürelim. Altında kalmasın. <clears throat> Bu kısımları da yağlayalım. Yağsız bir yer kalmayacak. Katladığımız katların da üzerine yağ süreceğiz. Şöyle. Evet, burayı da katlarsak tamamdır. Şimdi bu hamurumuzu burada bekletelim. Diğer e, hamurlarımızı aynı şekilde açacağız. Evet, ikinci yufkamızı açtık. Ee, bir önceki açtığımız yufkayı şöyle üzerine bırakıyoruz. Şunu da yağlayalım. Aynı şekilde yine katlıyoruz. Şöyle.
Yine bu şekilde bir kat daha. Ee, bu arada e, böreklerin üzerine sürmek için iki yumurta akını kullan-, iki yumurta sarısı kullanacağız. Söylemeyi unutmuştuk. Ayrıca e, patatesli iç harcı için de baharat tercihinize göre kullanabilirsiniz. Evet, şöyle bunu da katladık. Şimdi diğer iki yufkamızı da aynı şekilde açıp iç içe katlayacağız. Evet, bezelerimizi açtık. Böyle katladık. Şimdi hamurlarımızı şöyle yavaş yavaş merdane yardımıyla büyüteceğiz hamurumuzu. Evet, e, hamurumuzu bu şekilde açtık. Bir tepsi kadar. İçerisini biraz yağlayalım. Evet, yufkamızı yağladık bir miktar. E, şimdi iç harcımızdan bırakalım. Şöyle. Patatesli yaptık biz. Ee, sizler isterseniz tercihinize göre kıymalı yapabilirsiniz, ıspanaklı yapabilirsiniz, peynirli yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet. Şimdi yufkamızı şöyle kenarlardan katlayalım. Bir kat daha atacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Burayı da böyle katacağız. Üzerine. Şimdi hamurlarımızı keselim.
Arkadaşlar e, hamurumuzu böyle dilimledik. İçine bıraktığımız dolgusunu dışarı çıkmaması için ve ayrıca e, böreğimizin puf olması için şöyle kenarlarını alta doğru katlıyoruz ve tepsimize bırakacağız. Diğerlerini de aynı şekilde yapalım. Arkadaşlar böreklerimizi şöyle tepsiye dizdik. Üzerine yumurta sarısını sürdük ve bir bıçak yardımıyla üzerlerine çizikler attık. Şimdi susamımızı serpelim üzerine. iki yüz derecede ısıttığımız fırında yaklaşık yirmi beş dakika ile otuz dakika arası pişireceğiz. Üzerleri kızarana kadar. Arkadaşlar böreklerimiz pişmişler. yirmi beş dakika falan sürdü pişmesi. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi poğaça böreklerimizi servis tabağımıza aldık. Gayet güzel bir şekilde kızardılar. Herkese afiyet olsun. Yeni bir tarifin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.